İçme suyu niyetine mi kullanıyorsunuz, tuvalet için mi?
Alıyor şu an, tamam.
Şu anda alıyor.
Tamam. Hadi şey yapsın, oraları daha şey yapacağız. Sağ tarafı. Oo, dış ses yapalım. Oo Selçuk Bey. <laughs> Hani şey. Tripod o kadar para verdirecekti. Ekran var işte.
Kaç para ki o?
Aha. Oğuz.
Efendim.
Oğlum tuvalet kilitlenmiş lan. <laughs> Tuvalet kilitlenmiş, tuvalet açılmıyor.
Nerede anladın?
Açılmıyor. <laughs>
Niye?
Ne bileyim.
Bagajı açık bırakmıyor. Araba. Sen açmıştın onu bir kere. Benimki kilitlenmiş. Seninki değildi ki. Ha Selçuk? Ha o kapı.
Ha.
Ben altı sandım.
Burayı mı sökeceğiz?
Bir dakika dur oğlum ya. Niye öyle bir şey oldu ki bu? Acaba basıldı mı içinden çıkmadan? Diyeceğim biz kullanmadık ki Selçuk ya.
Şunu sökeceğiz ya. Bunları sökeceğiz, yerine takacağız.
Tamam aynen öyle. Şuradan 2, 4, 6 vida sökeceğiz.
Ha.
Bir tane şarjı bulursak daha makbul olur.
Şarjımız yok.
Var mı?
Şurada komşudan isteriz.
Bir de var, tornavida yok mu onun? Vardı ya.
Var ya burada. Takım çantası burada ya.
Tamam hadi ver onu ben yapayım abi.
Ben yapayım ya.
Yapayım mı?
İşim geldi.
O
İşim geldi.
Bana bırakın.
tuvaleti mi?
Ha, siz oraya yakın ya. Siz oraya yakın. Mangalı semaveri yakın.
İsterseniz bunu ben yaparım.
Yok yok, sana güvenemeyiz. <laughs>
Nasıl güvenemez? Yazıklar olsun.
Evet, tuvaletin kapısı kilitlenmiş.
Evet. Ben şimdi nasıl yapacaklarını söylüyorum.
Önce alttan çekelim.
Bu şeyde oldu bence ya. Geçen bir fren yaptık ya Selçuk. Onda olmuş olabilir ya. Çünkü bu rafta çıktı ya çekmece.
Olabilir.
Ekrem sen şey yap da ben şu mangalı yakayım.
Tam bir şey yapmasına gerek yok.
Sanki daha önce sökmüşsünüz gibi davranıyorsunuz. Daha önce de böyle bir şey mi oldu?
Yok. Biz hep problem yaşadığımız için artık alıştık her şeye böyle.
Alıştınız.
Öyle o yüzden. Kolay bunlar, pratik şeyler bizim için. İşte bu hanımlarla beraber olunca çok büyük problem oluyor bunlara. <laughs> Ne gerek var mı oraya?
Bence kapıyı biraz yukarı aşağı yapıp olabilirdi sökmeden.
Yok, yaptık da olmadı ya.
Evet.
Ne olmuş şimdi?
Kapı kilitlenmiş. Çok da basit bir şey yani. Tamamdır.
Selo.
Heh.
Kömürün tamamını atalım mı? 1 kiloya.
At. Tavuk şey var ya. Tavuk var ya.
Kağıdıyla atalım mı?
Ne istiyorsun be?
Tavuk var ya diyorum, at.
Tavuk almış ya.
Kim tavuk? Ha doğru. Kağıdıyla mı? Dur soralım oğlum.
Kağıdıyla atabilirsin Eko.
Kağıdıyla atıyormuş. Lan bak kağıdıyla atma Allah aşkına.
Atabilirsiniz.
Bak.
Ne yapıyorsunuz?
Mangalı yapıyoruz.
Şimdi ben talimat vermeden kendi başınıza iş yapmayın.
Sen dedin ya hacıya yak diye.
Tam yakın ama işte tam semaverle şeyi yakın, mangalı yakın.
Verdiğim talimatı da unutuyorsun ya.
Kendi başınıza iş yapmayın sakın ha.
Çaya baksana çaya.
Var var. Evet, şöyle bir manzaramız var.
Tutar mısın? Tuvalete kimyasal nasıl konulur?
Evet, onu gösteriyoruz.
Onu göstereceğiz size Selçuk Bey.
Böyle kasetli tuvaletimize kimyasalı koyuyoruz Eko. Çok güzel öyle yerlere yatarak çek. Şöyle. Bunu da göz kararı biraz dökebiliriz yani. Normalde bunun ölçüsü var ama biz göz kararı koyalım.
Ölçüsü ne kadar Selçuk Bey?
Ölçüsü şöyle bir kap var, ona koyuyorsun da. Şimdi şuradan biraz da su koyup çalkaladığın zaman bu konsantredir.
Mikrofonu açtın mı?
Evet.
Koyuyoruz. Kapatıyoruz. Biraz çalkalıyoruz. O çözülüyor içinde.
Yani tuvalet bunun içine. Öyle mi?
Aynen. Tuvalet. Tuvalet şimdi kullanıma hazır.
Sanki biraz az gibi. Kaç litre oluyor?
20 litre. Şimdi su dökelim biraz. Dur bir dakika. Eko bırak gel. Ya Eko çabuk ama masaya dokunma sakın.
Oo.
Elini sıkıştırma, alttan doğru tut Eko bak. Şey yukarı doğru geliyor ya.
Evet. Biraz aşağı doğru mu gitsin?
Tamam. Şimdi kaldır şöyle. Eko bak böyle bak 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 şimdi bak. Buradan bak. Ha. Gelin biraz.
Bunu yere mi çivileyeceksiniz?
Yok.
Geçer. Geçer.
Şurayı mı? İyi mi? İyi böyle ya. Eko kaldır ayağı biraz.
Ekrem ayağını kitle. Kaldır kaldır kaldır. Heh.
Orayı düzelt, o yamuk olan ayakta.
Sonbaharın son demlerinde kışa girerken yine ailemizden ayrı bir kampa geldik. Erkek erkeğe kampa geldik. 3 erkek. Amcamın oğlu Ekrem var. Bacanağım Oğuz var. Üçümüz bir sonbahar bitmeden bir kamp yapalım dedik. Efendim.
Kömürden biraz daha atalım mı?
Atın atın. Biraz daha atın.
Hepsini mi?
Hepsini atın. Yandan sonra pişmeye uğraşıyoruz. Dediğimiz gibi kampa geldik. Şimdi güzel bir, keyifli bir kamp geçirmeyi düşünüyoruz yine. Yani böyle videoları oluşturuyoruz, biz çekiyoruz. Aslında ne kadar beğeniliyor, ne kadar şey oluyor. Bunda bir sıkıntımız var. Bizim şeyimizden dolayı kanalda arabada çalan şarkıdan dolayı telif yedik. Bu teliften ötürü uğraşıyoruz. Böyle birçok videolar atmaya çalışıyoruz. Hani böyle bazen anlamsız videolar atıyoruz. Sırf şey olsun diye kanal algoritmayı şaşırtmak babında böyle şeyler atıyoruz. Alakasız videolar da atıyoruz. Yani bunun için kanalı takip eden kusura bakmasınlar. Müşkül durumdayız. Bu yüzden hatta şöyle bir karar aldık. Bu kampta çektiğimiz video, oluşturduğumuz, edit yaptığımız videoyu yeni bir kanal açacağız. O yeni bir kanala yüklemeyi düşünüyoruz artık. Çünkü gerçekten çok büyük emekler var. Çok büyük emek harcıyoruz. Yani geliyoruz, gidiyoruz. Maddi, manevi burada her açıyı, her anı çekmeye çalışıyoruz. Yani bunu çekerken zorlanıyoruz birçok kere. Editlerken çok uğraşıyoruz. Yani profesyonel olmadığımız için hani editlerde problem olabilir. Hani böyle tam sinemavari olmayabilir ama yani elimizden geldiğince yapıyoruz. Hani burada bizim amacımız şey değil, profesyonel bir kamp videosu veya hani böyle çok güzel sinemavari bir video çekmek değil. Biz burada hani kampta neler yapılır? Hani gittiğimiz zaman nasıl gelirken karavanla nasıl yollardan geliyoruz? Karavanı nasıl bağlıyoruz? Burada nasıl yerleşiyoruz? Karavanın içinde mutfağı nasıl kullanıyoruz? Tuvaleti kimyasalı var. Onu o kimyasalı dökme aşamalarını falan gösteriyoruz. Yani burada klasik zaten mangaldı, semaverde bunlar klasik şeyler. Ama burada hani minimalize bir ortamda, alanda neler yapılabilir? Hani nasıl yapılabilir? Hani çadıra göre rahatlığı nedir? Çadır da çok güzel aslında. Hani bu büyük şişme çadırlar var. Bunlar da çok hoşumuza gidiyor ama dediğimiz gibi bizim için en büyük karavanın tercih etmemizin sebebi lavabo. Mutfak her halükarda hallolur. Ama lavabo olayı bizim için çok önemli. Aileyle, çocuklarla geldiğimiz zaman zaten bu bizim için büyük bir kolaylık oluyor. Yani karavan tercih etmemizin sebebi buydu.
Zaten karavan videolarını izleyenler biliyorlar karavan için nasıl olduğunu. İşte bu masa var, bu ikili yatak oluyor. Bu masa iniyor buradan. Şöyle bastırdığımız zaman pratik bir şekilde iniyor. Yandaki şu minderleri koyduğumuz zaman ikili yatak oluyor burası. Burada ikili ranza var. Yani 4 kişilik. Biz 4 kişilik aileyiz. Bacanağım ve ben. İki çocuk bende, iki çocuk bacanağımda. Yani 4'er kişilik aileyiz. Karavanda çok rahat bir şekilde kalabiliyoruz. Dediğimiz gibi şimdi hazırlanma aşamasındayız. Dolabımızı yerleştirdik, geldik, karavanı dengesini kurduk. Bunları yaptık. Şimdi dışarıda mangalı semaveri yakıyorlar. Izgaralıklarımızı hazırladık. Hazır aldık zaten. Biz genelde normalde kendimiz alır yapardık. Ama bu sefer hazır aldık. Erkek erkeğe olduğumuz için pratiğe kaçtık biraz. Yani bunlardan erinmeyiz biz kampta. Hani ya şimdi kim uğraşacak onunla, kim yapacak falan. Bunlardan erinmeyiz, üşenmeyiz. Ama bu sefer hani biraz daha geç vakit işten çıkıp geldik. Cumartesi günü. Güzel bir gece geçireceğiz. Keyifli, eğlenceli bir kamp videosu olacak. Dediğim gibi yeni kanalımıza atacağız bunları. Sizlerden ricamız videoyu izlerken beğenip abone olursanız bizler böyle olduğu zaman inanın çok seviniyoruz. Çünkü dediğimiz gibi burada çok büyük emekler var. Bu emeklerin karşılığında hani birazcık hani bir şey olsun istiyoruz. Şımarmak istiyoruz açıkçası. Bununla ilgili bizlere destek olursanız çok seviniriz. Aşağıda hani olumlu olumsuz yaptığımız davranışları, hareketleri, konuşmaları vesaire bu tarz şeyleri yazabilirsiniz. Daha sonra gidebileceğimiz kamp alanları önerebilirsiniz bize. Bunlar da bizler için çok önemli çünkü araştırıyoruz, bayağı bir araştırıyoruz. Nereye gidelim, ne yapalım, neler yapabiliriz diye. Bunlarla ilgili bize yol gösterirseniz, yardımcı olursanız seviniriz, memnun kalırız. Teşekkür ediyoruz. Hazırlık aşamasındayız. Artık yavaş yavaş mangal yanıyor, semaver halloluyor. Bunları da yavaş yavaş şimdi göstereceğiz, çekeceğiz sizlere. Aşama aşama, kademe kademe çekeceğiz. Şimdi burada dışarıda mangalı yakıyorlar. Ben bunlara biraz da fırça atayım şimdi. Ne yaptınız? Yakabildiniz mi?
Yaptık, hallettik.
Hayır, benim talimatlarım olmadan yapabildiniz mi bilmiyorum. Hani pek beceremiyorsunuz siz ama.
Senin talimatın dışında bir şeyler yaptı o.
Ne yaptı?
Yani
Odun mu kırdı? Ne yaptı?
odun kırma dedik, kırdı.
Evet, bu arkadaşlarımız da ikisi de <laughs> birbirinden beceriksiz. Bunların ikisi de aynen birbirinden beceriksiz. Bunları işte getiriyorum böyle. Ben uğraşıyorum böyle yemekti memekti. Sağ olsun da hiç olmazsa bu sefer mangalla semaveri yakıyorlar. Bakın böyle. Eti pişirmesi, sofrayı hazırlaması, her şeyi bende. Ben olmasam bunlar aç kalır.
Selçuk.
Heh.
Çaydanlığa çay koysana.
Çaydan demlik ver. Karavanın içinde zaten Webasto var, ısıtıcı. Dizel ısıtıcı. Ona da birazdan yakıtını koyacağız. Mazot koyuyoruz ona. Sobayı da bir dahaki kampa alacağız inşallah. Sobanın tadı ayrı gerçekten.
Ben yanındayım yani.
Sobada sıcağında başında durmak, ısınmak, hele yağmur yağarken soğuk havada inanın harika oluyor. Hepiniz bilin zaten bunu ne kadar keyifli olduğunu. Al Oğuz. Şimdi diğer hazırlıklara geçelim.
Üzerine basmaya başladı.
Adam ateşler sonra soğanları.
Ne yapıyor? Selçuk kameraları oynuyorsun ha.
Evet.
Ne yapıyorsun hacı?
Şey hazır zaten ya her şey. Bir domates doğrayacağız, tamam işte, başka bir şey yok yani.
Tamam.
Oraya yanıyor değil mi mangal?
Ha.
Tamam mı? Oldu mu?
Oldu oldu.
Selçuk saniye. Selçuk.
He.
De ki ben Orya Kamp Genel Müdürü.
Şurada bir soğan istesene şunlardan ya.
Kimden?
Senin tabii şeyden. Şu karavan var ya, orada varmış. Araçta olan var.
Ya gidin isteyin, bir şey olmaz ya.
Tabii istemiyor. Senin, o senin görevin ama.
Eko sen istersin, götür. Hadi git git. Tamam, benim görevim sizi yönlendirmek. Ben size söylüyorum. Gidin isteyin oradan. Hadi bakayım.
Hayır, liderler böyle <laughs> zaman ortaya çıkar. <laughs> Ben miyim lider?
İtaatsizlik mi yapıyorsun? Adam diyor sana.
Bir tane de atsana.
Allah belanı versin. Yok 100 bin lira para toplamışsın da yok valilikten izini varmış da tamam. Tamam bitti.
Müzik çalar şimdi. Bunlar için ama.
Öğretmen bekliyor seni.
Çok siferik karar.
Ay.
Yapıyorum şöyle be. Hayallerini gerçekleştirmek için hayatımı...
Yine.
Yalnız çok kalp kırıcı bir insansınız. Eşim olarak bilmenizi isterim.